beş altı ay evvel bu alanda çok basın açıklamaları yaptık. Metal işçilerini uyardık. Sarı sendikanı uyardık. İşveren sendikasını uyardık. Uyarılarımıza kulak vermediler. Bugün ne kadar haklı olduğumuzu bir kez daha kanıtlamak için yine Mudanya'nın alanındayız dostlar. Taşeron sendikadan, işbirlikçi, dayatmacı, toplu sözleşme sisteminden kurtuluş mücadelesi veren metal işçilerinin yanında olduğumuzu Prysmian işçiler olarak, Birleşik Metal İş'in üyeleri olarak, DİSK'liler olarak haykırmak istiyoruz dostlar. Değerli metal işçileri, bir kez daha ayağa kalktı metal işçileri. İşbirlikçi ve dayatmacı toplu sözleşme düzenine karşı düşük ücret sistemini sermaye denetiminde sahte sendikaya karşı metal işçileri isyan ediyorlar Bursa'dan dostlar. Başta Renault işçileri olmak üzere M E S üyesi iş yerlerinde giderek büyüyen isyan dalgası adım adım, emin adımlarla ilerliyor dostlar.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Sahte sendikadan istifalar her geçen gün artıyor. Sadece Renault'da istifalar dört bin beş yüze ulaştı. Tofaş'ta, Maka'da, Coşkunöz'de, Delphi'de, Ototim'de, daha birçok yerde işçiler dalga dalga sahte sendikaya karşı istifa ediyorlar dostlar.
Metal işçisi yalnız değildir. Metal işçisi yalnız değildir. Metal işçisi yalnız değildir.
El ele verdiler. Önce M E S ve Türk Metal'in grup toplu sözleşmede düşük ücret sistemini kalıcılaştırarak işçilerin satın alma güçlerindeki erimeyi durdurma süresini iki yıldan üç yıla çıkardılar. İşçilerin sömürü koşullarını ağırlaştırdılar. Yaşam ve çalışma koşullarını iyileşme mücadelesine engel oldular. Bu işbirliği sonucunda ortaya çıkan toplu sözleşme dayatmasını kabul etmeyen Birleşik Metal İş ve üyeleri greve çıkınca bu kez üçgen tamamlandı. Siyasal iktidar hangi sınıftan yana olduğunu ortaya koydu ve sermayenin çıkarlarını korumak için grevlerimizi yasakladılar.
İşçi karşı ittifaka kimi hukuk kurumları da dahil oldular. Danıştay'a yaptığımız yürütmeyi durdurma başvurusu oy çokluğuyla reddedildi. Dağıtmayı kabul etmedik. İşçileri düşmanca davrananlara aynı masaya oturmadık. Grevi yasaklayan ve sermayenin ofisi gibi çalışan bir siyasal iktidarın atadığı özel hakem kuruluyla, arabulucuyla görüşmedik. Değerli dostlar, dosya Yüksek Hakem Kurulu'na gitti. Orada işçi düşmanı ittifak faaliyetini sürdürdü. Kurul toplantısı bitmeden oradaki düşmanlar, oradaki faaliyet gösterenler sahte sendika kurul kararını öğrenmiş ve bildiri dağıtmaya başlamış hemen akabinde. Yüksek hakemden aynı sözleşme çıktı diyerek metal işçilerini isyanını sönümlendireceklerini sandılar. Sömürü düzenleri devam etsin, egemenliklerine zarar gelmesin diye tüm köşe başlarını tutmuşlar. Ama keser döndü, sap döndü, gün geldi, Renault işçisi, Mako işçisi, Tofaş işçisi hesap sordu.
Renault işçisi yalnız değildir. Renault işçisi yalnız değildir. Renault işçisi yalnız değildir.
Değerli dostlar, grup sözleşmesinden memnun olduğunu iddia ettikleri ana metal fabrikalarında işçiler isyan ediyor. En çok güvendikleri, sağlam olduğunu düşündükleri kalelerinin içi karıştı. Kalenin içinin karışmasına birkaç somut olay neden oldu. Birincisi, grup sözleşmesini iyi sözleşme diye duyurdular. Boşta farklı sözleşme imzaladılar. Diğerlerinin aynısı talep edince yasal, yasal olarak mümkün değildir yalanına sarıldılar. İşçiler istifaya yönelince işçi kanı döktüler. Aynı iki bin on ikideki Bosch önündeki saldırı gibi aynı işçiler, aynı sendikacı temsilciler tarafından darp edildi. Değerli dostlar, işçiler istifaya yönelince işçi kanı dökme, işçi kanıyla beslenen bu sarı sendika Renault'ta işten atmayı denedi.
İşçi direnerek atılanları geri aldırdı. Kart basma nöbeti yerine eylem biçimi olarak fabrikalarda hayata geçirdi. Vardığı taşeronlarla işçilerin taleplerini karşılamayacağı yolunda yapılan işveren ve M E S açıklamaları oldu. Değerli dostlar, on dört Mayıs günü son saatlerinde Bursa'da Renault fabrikasında işçiler üretimi durdurdu. Diğer vardiyalar ise kapı önünde desteğe geldiler. Değerli dostlar, direniş ve dayanışma her geçen gün büyüyor. Renault işçilerin talepleri var. O taleplerini karşılamak zorundalar. Ücretlerde iyileştirme istiyorlar. İşten atılma olmasın diyorlar. İşçilerin seçtiği temsilcileri yönetim tarafından atanmasın istiyorlar. Sahte sendika ve temsilcileri artık iş yerine girmesin istiyorlar. Biliyoruz ki bu talepler tümüyle haklı ve karşılanabilir taleplerdir. Ancak yine biliyoruz ki sermaye sınıfı bu talepleri karşılamak için her türlü yol ve yöntemi deneyecektir. Havuç ve sopa politikaları uygulamaya konmuştur. Değerli dostlar, biz daha önce yaptığımız çağrıyı yeniliyoruz. Metal işçilerin gündemi yeni bir sendikal bölünme yaratmak yoktur, olmamalıdır. Sendikalı sendikasız tüm metal işçilerinin ortak gündemi sermaye denetimindeki sahte sendikal yapının ve işbirlikçi ve dayatmacı toplu sözleşme düzenini ortadan kaldırılmasıdır. Bu mücadelenin tek adresi öncü Birleşik Metal İşçiler Sendikası'dır.
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Değerli dostlar, metal işçileri şunu istiyor. Temsilciler de, sendika delegeleri de, yöneticilerine kendi aralarında seçsin, seçmelerini istiyorlar. Vermezlerse görevden almak istiyorlar. Bütün bu haklar tüzük ve yönetmeliklerce güvence altına alınmıştır Birleşik Metal İşçiler Sendikası'nda. Birleşik Metal İşçiler Sendikası toplu sözleşme süreçleri üyelerinin belirlediği toplu sözleşme kurulları aracılığıyla yürütülür ve bunu da bu alanda tekrar haykırıyoruz dostlar.
Teklif bu kurullarda hazırlanır. Tüm eylem ve etkinlikler, kararlar bu kurullar aracılığıyla alınır. Tüm sözleşmenin imzalanıp imzalanmayacağı bu kurullar karar verir. Metal işçileri sahte sendikadan kurtuluyor. Ancak sarı sendikacılık işçiler üzerinde hep aynı etkiyi yaratıyor. Sendikadan nefret etkisi yaratıyor dostlar. Oysa metal işçileri kendi sendikalarıyla sahte sendikayı birbirinden ayırt etmek zorundadır. Gerçek sendika metal işçisinin, işverenin ve taşeronun sendikanın iki dudağı arasında kurtulması, kendi yaşam ve koşullarını iyileştirme mücadelesi, mücadelesi kendi belirlediği biçimde sürdürmesidir. Bu nedenle Birleşik Metal'in işçileri kendi sendikasıdır. Bu sendikaya bu alandan davet ediyoruz. Değerli arkadaşlar, değerli metal işçileri, beş yıldızlı otellerde B nokta Z nokta V nokta K diye işçileri fabrika içerisine almadı. Şube başkanlarını merkezde o parlak çocuk dedikleri merkez yöneticileriyle beş yıldızlı otellerde basın açıklamaları yapacaklarına çıksınlar işçinin karşısına açıklama yapsınlar. Desinler ki biz bunu başaramadık. Burada istifaya çağırıyoruz bunları. Değerli dostlar, Sermaye ve Taşeron Sendikası'nın hapis, hapishanesinden kurtulmak, insanca yaşamak ve insanca çalışmak için, özgür toplu sözleşme düzenini kurmak için herkesi Birleşik Metal İş Sendikası'na çağırıyoruz. Ve tüm mücadele eden metal işçilerinde DİSK olarak, Birleşik Metal İşçiler Sendikası olarak yanında olduğumuzu bu alandan bir kez daha duyurmak istiyorum. Hepinize teşekkür ederim dostlar.
Metal işçisi yalnız değildir. Metal işçisi yalnız değildir. Metal işçisi yalnız değildir.